Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şu anda Aksaray Üniversitesi'ndeyiz. Kampüsün içerisinde şöyle kısaca sizlere anlatacağım, göstereceğim etrafı da. Şurası arkamda gördüğünüz bina dekanlık binası. Şöyle. İnşallah sizler de çok iyi yerlere, çok iyi üniversitelere gidersiniz. Başta Aksaray Üniversitesi olmak üzere. Şimdi size girişi göstereceğim. Şu arkamda gördüğünüz bina Fen Edebiyat Fakültesi. Şurası tam. Şöyle size boydan boya girişi de göstereyim ben. Bakın burası da böyle giriş kısmı üniversitemizin. Uzunca şöyle kampüste binalar devam ediyor. Bu da diğer kısmı. Evet, daha sonra görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.